Karagümrük Selimiye Spor hazırlık maçını çekiyoruz şu anda. Maç biraz başlayalı zaman oldu ama biz yeni başladık çekmeye. Emirhan topu Efe ulaştırdı. 11'de Umut var, Hak'tan var. Önde Emirhan var. Solda Ögeday, sağda Ögeday, solda Efehan. Şimdi Umut'a atılan bir top var. O noktada Umut tekrar Efehan'ı gördü. Hak'tan Emirhan, Efehan öne taşıdı bu topu ama orada kimse yok. Orta sahada Emirhan, Batın yeni gelen, Bağlar başında da tanıyor olabilirsiniz ama Batın var. Deniz var. Önde sağda Berke, solda Emir Yiğit Ceylan ve önde Poyraz 11 ile sahada görüyoruz. Hazırlık maçında Selimiye'yi, Batın'ı da bir maçta ilk defa izliyor olacağız. Türkiye Şampiyonası hazırlıkları öncesi. Türkiye Şampiyonası hazırlığı öncesi yapılan bir maç olduğunu söyleyelim. Hazırlık maçı Emir Yiğit topu kaptı. Emir iki kişiye birden baskı sonuç verdi. Bu dakikaya kadar ortada geçen bir maç olduğunu söyleyebiliriz. 0-0 skor. Poyraz. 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 İki kişi var Poyraz. Baskı korner getirdi.
Aferin Poyraz.
Ögeday topun başında. İçeriye atılan top, kafa vuramadı Umut orada. Vuramadı. Ön bölgede iyi karşıladılar ama tekrar etkili olabiliriz. Ögeday iyi çekti. Bekliyor. Vurdu kaleye. Kaleci çıkarttı. Dönen bir top ama rakipte kaldı. Tehlike Berke içeriye doğru kaldırdı. Umut'un önünde kaldı bu top. Vuramadı. Şimdi atabildi, Berke önünden geçti. Tutamadı topu Berke. Berke şimdi kaptırdı topu ama çekemedi ama gidiyor şimdi.
Topu kaptı oğlum. Sen de çek.
Tekrar da orada bir kaptırdı ama karşılamış oldu. Atak geldi orada, Deniz yardımcı oldu. Deniz rakip oyunculara Berke orada müdahalesini yaptı. Şimdi tehlikeli bir toptu ama önüne geçmiş oldular. O bölgede oyuncularımız şimdi de topu ön bölgeye taşıdılar.
İyi karşıladı orada Emir Yiğit'le Poyraz.
Arka direk!
Poyraz bıraktı Emir'e. Emir bırakamadı. Emir ayağı kaçırdı. Evet ama ilk pozisyonda biraz daha iyi bir pozisyon olma. Evet, bir faul kararı geldi.
Poyraz bir arkaya at be.
Karagümrük oyuncusu
Ben benim yerime o varsa atacak.
sakatlandı. Sakatlık sonrası yeniden başladı oyun ama
Öndeki adam şu adam çok tehlikeli. Bizim de şu pırpır tehlikeli.
baskı yapıyoruz orada.
Bu adam kim ya? Artık sakatmış, hazırlık yapıyor. Ha yani çünkü Ya bu adamlar, eğer bu çocuklar böyle bu takımlarda oynuyorlarsa.
Muhtemelen doğrudur. Olabilir, doğrudur muhtemelen. Top geldi o bölgeden. İyi çıktı Emir ama bir faul kararı daha geldi.
Ali Efe bir şey yapabildi mi?
Orta geldi. Kafayla vurdum orada. Kafayı kalecide kalmış oldu Aktan.
Ali Efe bir şey yapabildi mi?
Yani Deniz bile.
Ne yaptı? Yer değiştirdi bak.
Şimdi orada top dışarıya doğru çıktı ve taç oldu. Son gördüğümüz noktada şimdi taç atışı kullanacak. Orta geldi orada Emirhan ama Deniz iyi başladı.
Aferin Deniz be. İyi başladı.
Top geldi o noktada Emir'e. Emir ortayı yapacak. Arka direkte boş mu? Kim kafa sekti? Poyraz döndü karşılanan topu. Karagümrük'te kalmış oldu bu top. 0-0 devam ediyor müsabaka. 10 dakika kadar oldu diyebiliriz başlayalı ama bir sekti kişiler.
Molozan 2007'li ha. Için oyunu kuruyorlar burada.
İyi çıktı Karagümrük takımı. Kim orada? Emirhan döndü. Umut uzaklaştırdı. Kalmadı. Deniz'de baskı var. Aferin, girdi araya Emir. Emir, Emir, Emir. Şimdi orada Batınmış pardon topu alan. Hak'tan çok iyi top attı ön bölgede Efehan ama biraz hızlı top.
Efendim.
Biraz hızlı top. Evet. Dışarıya çıkmış oldu Poyraz. Poyraz o bölgede şimdi ayak arıyor. Döndü Efehan. Ortayı yaptı o bölgede. Berke indiremedi. Geldi kim orada? Hemen Batın yerleşti. Batın topukla çıkartmaya çalıştı ama korner mi? Çıkmadı bu top. Ögeday da o bölgede baskımız sonuç verecek mi? Bakalım, iyi çıktı Karagümrük oyuncusu.
Yaklaş biraz daha yaklaş.
Karşılayamadı. Şimdi baskı hala devam ediyor ama iyi bir top. Ögeday araya girdi. Umut aferin.
Aferin Umut.
Emir iyi çekti. Emirhan iyi döndü, yine atacak mı? Batın Berke'ye bıraktı. Berke ortasını da yaptı ama kafayla karşıladılar. Şimdi orada Ögeday. Berke indirebilecek mi? Mücadelesi devam ediyor onda. Şimdi Berke kafayla çıktı Karagümrük takımı ama geldik bozdu orada Deniz. Aferin Deniz. İyi kaptı bu orada.
Aferin Deniz be.
Yine bölgede Efehan.
Aferin Deniz. Bravo. Deniz vallahi çok iyi oynuyor bugün.
Efehan İyi bir baskı var şu anda Karagümrük takımında. Umut hata gelir mi? Hayır, iyi döndü Umut.
Aferin Umut.
Bir anda bir takıldı gibi oldu topa ama iyi topladı. Oyunu da rahatlatmış oldu. Emirhan da aynı şekilde iyi sıyrıldı Karagümrüklü oyuncudan. Şimdi Efehan ters bölgede dönüyor. Kendi kalesinde Aktan'a doğru kendi diğer alanında Umut baktı. Şimdi çizgide Ögeday istiyor.
İste iste iste.
Batın.
Döndür artık, döndür.
Batın o da geldi Hak'tan. Hak'tan'dan döndü Efehan'a. İyi top çevirdi diyebiliriz bu dakikada Selimiye takımı. Şimdi tekrar Umut'a. Umut önünde boş bir alanda bekliyor topu. Baskı yok Umut. Umut Ögeday istedi ama Batın. Batın atacak mı? Batın'ın attığı yerde riskli bir top oldu.
Tamam oraya batı.
Karşıladı Karagümrük oyuncusu. O bölgede boş kaldı Karagümrük takımı. Deniz kovaladı yine. İyi top çıktı ondan Karagümrük oyuncusu ama taça gitti. Taç kullanacak Selimiye takımı. 0-0 devam ediyor müsabakada.
Gel Poyraz gel gel iste Poyraz.
Taç geçti o bölgeden Poyraz'a. Poyraz iki mücadelede ama
Aferin Poyraz be. Tutamazlar seni aslanım hadi.
Karagümrük takımı
Gaz vereyim biraz çocuğa.
taç atışı kullanacak. Oğlum rakip yani. Topu Karagümrük takımı şimdi be. Top karşıda. Karagümrük sol kanattan geliyor. İyi de orta geldi ama kalecimiz uzaklaştırdı. Boşta kalan bir top. Aferin, yine çıkarttı kalecimiz. Bir top daha kaleci pozisyonda arka arkaya etkili oldu diyelim. Geldi aldı Samet. Samet bravo. İki başarılı müdahalesi var o bölgede. Topu da şimdi çıktı ve aldı. Ama etkili geldi Karagümrük takımı bu pozisyonda. Samet Umut'u gördü. Umut'a bir baskı var şu anda. Umut şimdi Ögeday'a gönderdi bu topu. Ögeday o bölgede sıkıştı ama iyi açtık bu topu. Orta alanda Deniz'le kapıyoruz. Döndü bastı. Batın bırakmadı Deniz. Bırakmadı Deniz. Eğer bırakmış olsaydı kanada doğru boş gidiyordu top. Şimdi çok boş kaldı, evet.
Bomboş kaldı.
Çok boş kaldı o bölge. Etkili de geliyor ikinci kere o bölgeden. Karagümrük takımı vuruş zayıf kaldı. Samet yakaladı bu topu ama gerçekten çok boş kaldı bir anda o bölge.
Efe neredesin Efe?
İyi de gördü orta saha.
Lan oğlum orası değil ya.
Karagümrük orta sahası şimdi çok yakında baskı varken aldı bu topu.
Haktan boş ya.
Deniz geldi ama orada Berke müdahale. Şimdi Deniz girdi araya, Berke çıkamadık. Şimdi çıktık. Berke sıyrıldı.
Aferin Berke.
Mücadelesine de devam ediyor. Poyraz da geldi. Ah, taça çıktı.
Aferin Poyraz be.
Bravo ama iyi mücadelede taça çıktı.
Acele etme.
Topa vurdu. Topla ilgili topa vurmuştu. Bizde faul bekledi de faul yok.
Yok yok, ona çarptı.
Faul yok. Faul bekledi.
Faul yok, faul yok.
Poyraz iyi sıyrıldık. Tekrar döndü Poyraz şimdi ama çok oynadı biraz topla o bölgede. Kaptırmış olduk. 3 kişi birden de orada kaldı.
Bomboş kaldı burası, bomboş.
Evet.
Atlama atlama.
Bütün kanat oyuncuları da orada kalmıştı. Şimdi geriye gitmedi. Deniz döndük orada. Emir Yiğit Ceylan geldik Poyraz'a. Poyraz Ögeday önde kaldı. Berke arkada.
Arka direk.
Ögeday'dan pas kaybı.
Çok gösterdi.
Şimdi çok tehlikeli bir pozisyonda.
Atlama, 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 atlama.
Yine o bölgede yine kanat boş kaldı. İki oyuncu da önde kalınca Berke gitti ama bozdu orada Berke pozisyonu. Evet, Berke de kovaladı ve izin vermedi.
Böyle işte.
Oyunu bozdu ama iki oyuncumuzun da önde yakalandığı bir anda kaptırmış olduk bu topu. Bunlara dikkat ediyor olmamız lazım. Gerçekten şimdi o bölgede Hak'tan tekrar Ögeday'ı gördü ama yine sıkıştırdı Karagümrük takımı o bölgede. Emirhan çıkamadık oradan henüz daha Emirhan'la 3 kişi vardı o bölgede. Berke müdahalesinde taç kazandırdı. Orada araya girmiş oldu Berke. Taç atışı kullanacak şimdi Selimiye o bölgeden. Umut. Umut iyi döndü. Berke de aşırdı orada ama düşmedi Poyraz'a. İndirmiş oldu topu. Karagümrük takımı şimdi oyun kuracak tekrar ön bölgede. Bu dakikalarda biraz daha etkili olduğunu söyleyelim ön bölgede Karagümrük takımının. Dengeli gidiyordu bu dakikaya kadar. Baskımız vardı ama denge geldi oyuna. Tekrar ortak oldu. Karagümrük takımı da şimdi o etkili ataklarından birini gerçekleştirdi. Karşı kaldı. Aferin Hak'tan müdahalesi yerindeydi. Umut önce iyi kesti diyelim o topu. Sonra da Hak'tan tamamladı. Şimdi de nefis bir top Poyraz'a. Ama kimse yok bizim ön bölgede. Şimdi Berke gitti. Batın da destek verdi. Poyraz bir penaltı mı?
Penaltı.
Penaltı aslında ama pozisyonda çekemedik galiba.
<laughs> Çalıyordu vazgeçti.
Evet, normal şartlarda bir müdahale ben de gördüm burada ama pozisyonu çekemediğimiz için de bir şey diyemeyeceğiz.
<laughs> Çalıyordu vazgeçti.
Ögeday kesti. Ögeday ön bölgeden geldik oraya. Şimdi sol taraf Karagümrük.
Düdüğü aldı eline, çaldı. Böyle vazgeçti sonra.
Karagümrük takımında
Aferin Poyraz, aferin.
biraz önce Poyraz çok etkili girdi ceza alanına. Ön bölgede etkili bir oyun o. Kaleci hata geliyordu Samet'ten ama çıkarttı topu. O bölgede Emir'e İtalyan'a ulaştırdı. Emirhan'dan orada güzel bir pas geldi Batın ama rakibe çarpan Poyraz'a anlaşamadı oyuncularımız.
Birbirinize girmeyin.
Mustafa abi. Batın'la Poyraz'a çarpışma ortasında top rakipte kalmış oldu. Yine önemli bir atak daha gitti biraz önce de ama Ögeday orada dokunamadı. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Şimdi dokundu. Korner gelecek.
Aferin o kadar, aferin.
İlk pozisyonda etkili dokunamadı. Sekti bu top. Rakip Karagümrük oyuncusu vuruşunu yaptığı anda bir müdahalesi geldi. Korner kullanacak Karagümrük takımı. 0-0 devam ediyor hazırlık müsabakası. Türkiye Şampiyonası hazırlıklarının ilk maçı Karagümrük'leydi. Etkili orta, kafa geldi. Arka direkten avuta kadar gitmiş oldu. Samet şimdi alacak. Oyuna başlayacak tekrar. Zaman zaman etkili geldi kanattan oyunumuzda ama orta sahamızın biraz daha oyuna katılması gerektiğini de belirtelim.
Orta sahamızı.
Tabii Batın'da şimdi yeni kadroya dahil olan oyunculardan o bölgede topu kaptırmadı ama çıkmış oldu ama aferin çıkmadan topu müdahalesini yaptı. Belki o bölgede topu da kazandırdı Poyraz. Poyraz biraz fazla tuttu yine ayağında ama Poyraz orada çok uğraşıyor topla. Baskı geldi, alamadık bu topu. Ve Karagümrük oyuncusu da sakatlandı sanırım. Geçmiş olsun ona da, oyundan çıkmıştı. Şimdi soyunma odasına gidiyor. Efe Ağan'dan top Umut'a. Umut.
Terse, terse, terse.
İyi top geldi o bölgeye. Kafayla karşı araya girebileceğiz mi? Kalecide kaldı.
Bir tanemiz koysun şuraya.
Kalecide kaldı o top. Yine paslaşmada araya girdi Kaktan da ama hemen Karagümrük oyuncu hızlı davrandı, geri aldı. Aferin geldi orada bozdu kim? Batın galiba. Batın aldı bu topu. Efehan. Geriye döndük. Baskı var ama Kaktan döndü Samet'e. Şimdi baskıya geldi. Umut çıkarttı. Ögeday baskı sonuç verdi. Sıkıştırdı aslında Selimiye orada. Umut mücadele etti. Çıkarttı mı topu? Hayır. Kaldı rakip oyuncuda. Bu baskıdan çıkamadı ve iyi bir orta gelmedi. Kaleci Samet'te kaldı ama baskıdan topu çıkartamaya biraz daha hazırlıklı olması lazım. Selimiye takımımızın yine baskı topu çıkartmaya izin vermiyor. Umut tehlikeli bir top orada Emirhan kaptırabilirdi. Kaptırmadı.
Şimdi Emirhan döndü. Emirhan, Umut, baskı var o bölgede. Samet uzaklaştırabilecek mi? Samet.
Tekte oğlum, tekte, tekte.
Şimdi Samet'ten hata geldi. Baskı sonuç verdi. Etkili bir pozisyon.
Tekte vuracaksın be oğlum.
Selim'in baskıda evet sıkıştığı anlarda yapmış olduğu hatalar birazcık rakibinde oyunu ele geçirmesine sebebiyet veriyor o bölgede. Bu baskıdan topu çıkartabilmemiz gerekiyor ama şimdiye kadar çıkartamadık. Samet de biraz önce atılan topta paslaşma trafiğinde topu uzaklaştırmak yerine pas yapmak istedi. Ama riski almış oldu ve yine çıkamadık. Arka arkaya pozisyonlardan yararlanamadık o bölgede. Şimdi Ögeday, Poyraz, Poyraz, Poyraz. Poyraz'dan araya nefis bir top Batın attı. Berke gidebilir mi? Gitti. Ah, topu çıkarttı. Gol mü geliyor? Ah ah, çok güzel bir pozisyondu. İyi de çıkarttı orada Berke ama Ögeday kaptırırsa yeri boş ama o bölgede geldi.
Kaptırma, yerin boş.
Emir Yiğit Ceylan aldı o topu. Emir Yiğit Ceylan da rakibe çarptı bu top. Demin biraz önce müthiş bir pozisyondu gerçekten.
Çıktı çıktı.
Çizgiden topu çevirmişti Berke.
Ya kontrol edeceğine vur kardeşim o topa ya. Tek de vuracaksın ona ya. Boş kale.
Batın iyi bıraktı. Berke iyi girdi içeriye. Hızlı girdi o topu. Süratliydi. Çizgi üzerinden nefis çıkarttı aslında ama gelişine kimse vurmadı. Kontrol etme yerine vurabilirdik de orada ama pozisyondan yararlanamadık. Efehan nefis bir orta, kafa vuruşu Aktan kalecide kalıyor. Biraz zayıf kaldı. İyi ortaydı.
Oğlum ikiniz birden adamı boş bıraktınız be.
Ama tele çarptı.
Yan yana ikisi de bıraktı adamı.
İki çarptı.
Ama böyle adam tutulmaz ki.
O ayrı.
İkisi de böyle kötü olmalı ya.
Adam şeyde yine kaptırmış olduk topu. O bölgede şimdi iyi yerleşti Karagümrük takımı. İyi de top geldi. Bozdu. Umut iyi şut çıktı oradan.
Offside, offside.
Öncesinde vuruş güzeldi ama üstüne avuta gitti.
Bunu net offside yapıyorsun.
Çıkmada biraz zorlanıyoruz. Karagümrük takımı şimdi baskı yapmaya başladı o bölgede bize. Ama bu sefer Haktan'la topu ulaştırdık. Aferin, güzel bir pas da orada Batı'dan Efehan'a geldi bu top. Batın. Batın şimdi attığı bölgede Poyraz. Yine söktü aldı o topu Poyraz. Poyraz'dan Emir Yiğit Ceylan içeriye ama çok arkaya, kalecide kaldı bu top. Ön bölgeye yapmadı o topu Emir Yiğit Ceylan aslında iyi düşündü ama biraz daha ön bölgeye yapmış olsaydı tehlikeli olabilirdi.
İyi, iyi.
Kalecide kaldı bu top.
Güzel bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Hazırlık maçı olmasına rağmen ortada geçen karşılıklı pozisyonların olduğu bir maç. Türkiye Şampiyonası hazırlıklarında Selimiye U18 takımı Karagümrük U19 takımıyla bir mücadele yapıyor. Şimdi o bölgeden çıkmaya çalışıyor Karagümrük takımı. İyi attı ama orada Berke kafayla iyi indirdi Ögeday. Ögeday o topu biraz acele etti ama gerek yok, taça kadar gitmiş oldu bu top. Rahat indirmişti aslında Ögeday'a. Ögeday topu ileri taç bölgesine gönderdi. Umut kafayla iyi dokundu. İndiremedik Deniz'le. Şimdi Deniz girdi araya, kaptı bu topu. Deniz atar terse bıraktı. Emir Yiğit Ceylan'ın önünde kalacak. Sakatlık söz konusu orada Deniz'de. Pozisyon devam ediyor. İçeriye atılan top ama biraz daha hızlı oldu yine. İyi düşündüler.
Hep düşünüyor abi çocuk.
Evet, iyi düşündüler ama biraz daha hızlı oldu bu top. Deniz'de ufak bir sakatlık var. Pozisyonu kesmedi maçın hakemi diyelim.
Aferin Deniz, aferin. Böyle mücadele et hep.
Berke'de bu top. Ögeday'da özür dilerim. Ögeday'dan Deniz'e. Deniz iyi çıkarttı Emir. Ama Emirhan top kaldı o bölgede. Şimdi boş kaldı arka bölge. İyi çıktı, hızlı çıktı Karagümrük takımı. O bölgede şimdi araya giriyoruz Batın'la, kazandırdık Poyraz'ı ama kimse de yok. Orada Poyraz tek başına kaldı.
Çek orada köşeye kadar bir çek.
Berke gidiyor ama Poyraz çok yalnız o bölgede. Şimdi geldik yavaş yavaş, bir faul gelmesi lazım. Evet, o faul kararı da geldi.
Köşeye çekecek dedi. Tek gidiyor. Tek gidiyor ama köşeye gidiyor. Merkeze gitmiyor ki. Pozisyon taşıyor. Doğru yere gidiyor çünkü. Dedi bilmezse yenmedik yani. Niye gitmesin? İşte oraya. Ya korner alacak ya arkadaşlarının gelmesini bekleyecek. Yalnız Poyraz bugün müthiş oynuyor. Poyraz beğenilir. Maç oynuyor şimdi.
İyi orta, kafa vuruşu gelmedi Poyraz'dan. O bölgede
Ulan bırak orta vuracak be.
Hak'tan biraz taç bölgesinde o top Deniz.
Aman kaptırmayalım bak.
Deniz orada baskı var. Deniz rakibinden kurtaramadık bu topu. Terse iyi top geldi ama Batın, pardon Ögeday'mış, özür dilerim.
Kaleci yapma yavrum ya, yapma ya.
Samet'in vuruşu taça kadar gitmiş oldu.
Hak'tan içeriye girdi. Bırakamadı kimse de. Boşta kaldı. Hakeme çarptı ama geldi orada kim? Batı'nın ama bakın topu istedi tabii hakem. Tekrar başlatacak orada hava atışıyla Selimiye takımı başlayacak. Hayır, geriye döndüler. Karagümrük takımında top. Paslaşıyor Karagümrük kendi sahasında bu topu.
Çık o kadar çık.
Karagümrük yine kendi alanından çıkmaya çalışıyor. Poyraz'ın bir baskısı var. İyi çıktı oradan yalnız. İyi de pas geldi o bölgeye ama Berke de o bölgede şimdi karşıladı. Karşısında kaldı Berke. İzin vermediler ama şimdi ortayı da yaptı. Samet'te kaldı. Zayıf bir orta oldu. Batın etrafı kalabalık da Emirhan'a döndü. Emirhan'dan şimdi baktı Emirhan. Umut. Umut Hak'tan atmadı. Bir müdahale. Orada biraz çıkmakta zorlanıyoruz sol taraftan. Bu bölgelerden daha hızlı ve etkili çıkmamız lazım. 0-0 devam ediyor müsabaka. Taçtan direkt taça giden bir daha atması lazım.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Taç dışarı gitti ama Umut indirdi kafayla. Emirhan'dan Deniz'den iyi geldi. Batın dönmedi. Şimdi döndü Berke. İyi çıktı Berke.
Yürü Berke, kaleye kadar git.
Berke çıkarttı. Ah, döndü ama Deniz.
Aman Deniz önünde top.
Deniz'den döndü. Zayıf kaldı biraz. İyi bir pozisyondu. Boşluğa gelen topta koştu.
Buraya, buraya Berke, buraya. Niye inatla adama gitmiyor?
Emir.
Niye inatla adama gitmiyor? Farkında mısın? İnat ediyor.
Deniz. Deniz iyi geçti. Orta ama rakipte kaldı yine. O bölgeden çıkamadık. Deniz. Deniz kaleyi de gördü. Şutu kalecide kaldı bu şut.
Bak burası oğlum, orası değil.
Girdik Emirhan ama biraz kontrol önde olunca rakipte kaldı. Açıkçası çok iyi top geldi. Samet çıktı aldı, aferin. Samet çıktı aldı. 0-0 devam ediyor.
İyi pozisyonlar buldu Selimiye takımı. Bir tane top geldi Batun'a. Kafayla dokunamadı Batun o bölgede.
Bırakıyor.
Efehan iyi gitti, düşündü, attı. Ama şimdi baskı var Selimiye'de. Poyraz da geldi. Biraz rahat çıkıyor Karagümrük takımı. Bizim etkili bir baskı yapmamız lazım. Şimdi o bölgeden çıktı. Yine kaptık mı orada? Evet, kaptık topu. Bastı Poyraz, izin vermedik. Şimdi ama yine orta saha mücadelesinde top Karagümrük'te kaldı. Berke etrafında, aferin, iyi döndürdük topu. O bölgedeki baskımız sonuç verdi.
Berke arkada.
Seslen, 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 seslen.
Berke adamın gitti, adamın bak burada.
Yeah. Emir baskıda Efehan girdi araya aldı. Hak'tan baskı var yine Selimiye'ye o bölgede. Ön bölgedeki baskı biraz etkili Karagümrük takımının. Çıkmada zorlanıyor Selimiye takımı. Boşa taşıyabildik bu topu ama Poyraz kovalıyor orada. Şimdi girdi Deniz de araya ama olmadı. İyi geldi Deniz. Berke aldı. Şimdi gidecek Berke. Berke bir müdahale var o bölgede. Topu da oyun alanında tutamadı. Ama bir temas vardı. Rakip oyuncunun teması burada. İyi geldik orada. Umut şimdi attı. Boşluğa taşıyamadık. Şimdi kafayla Deniz girecek orada araya. Emir'de kaldı bu top. Emir Yiğit Ceylan ama bir faul var. Faul var Emir Yiğit'e. Arkadan yapılan bir hareket.
Kasten vuruyor arkadan ama. Taktik Umut yani. Hiç topla alakası yok.
Aynen.
Kasten vuruyor.
Güzel kurtarmıştı Emir topu. O orada tam deplase oluyordu ki topla. Bir temas geldi Karagümrük oyuncusundan. Küçük bir gerginlik yaşandı o bölgede. Şimdi Selimiye takımı atış kullanacak. Topun başında Deniz var. O da bugün gerçekten orta sahada oynadığı, etkili oynadı.
Rüzgar o tarafa mı esiyor? Rüzgar da kaleye vurabilir.
Etkili oynadı. Bir serbest vuruş var ama direkt kaleye gidecek bir top gibi gözüküyor. İyi vurdu. Üstten avuta gidiyor.
Aferin Deniz, aferin.
İyi vurdu ama üstten avuta gidiyor. Baskı yaptık. O bölgede top dolaştırıyor Karagümrük takımı.
Hak'tan ama kaptırılmış olduğu top da o bölgede iyi de attı araya şimdi. Çok tehlikeli geldi Karagümrük takımı ama aferin Umut. Yine kritik bir müdahaleye geldi. Sağ tarafına çekip vurmak üzereydi Karagümrük oyuncu Umut'un o müdahalesi çok kritik bir müdahale oldu o bölgede. Emirhan'dan tekrar Umut'a. Umut uzaklaştırdı şimdi orta sahada alamadık bu topu. Aferin Poyraz. Batın atacak mı? Atmadı tekte. Bekledi şimdi Batın. Batın orada. Batın bıraktı. Berke Emirhan arkasındaydı top. Baskı. Şimdi aradan çıktılar Berke'yle. Berke Ögeday'a geldi. Rahatlatmış oldu Umut'la. O da Samet'e kadar döndü ama Samet bıraktı. Tekrar Umut'a attı. O bölgede Berke gidecek ve aldı Berke. Aferin ama hatalı bir pas geldi orada. Sıkıştırması Karagümrük takımında. Aferin, girdik Batı'nın araya. Şimdi bastık, Deniz'de aldık. Berke sıyrıldı. İki kişi birden o bölgede faul. Evet. Faul geldi. İlk yarının da bitiş düdüğü geldi. İlk yarının da bitiş düdüğü geldi. İlk yarı 0-0 sonuçlandı. Biz biraz da geç açtığımız için yayını kısa gibi gözükecek ama ilk yarı sonuçlanmış oldu 0-0.